Zaten gerçekten ya geçen kanka Ragnar'ı izliyorum bro. Abi 15 vs Zaahen maça oynuyor adam. Oğlum iki tane mi ne long sword fazlası var, tamam mı? İki tane uzun kılıç var Ragnar'de. Zaahen denen char'da sadece Doran Shield var. Ama Ambessa'dan 10 AD daha fazla. Çok iğrenç ve gıcık bir hero. Kesinlikle katılıyorum yani. Ya kanka Jax Max var ya, açmıyor şeyi, Zaahen'i ya. Harbiden açmıyor yani. Ya en açabilecek şey char odur ya gerçi. Jax'tır. Vayne top mu ya? Vayne top mu? Acaba ne ya Vayne? Pro Rumble mı? Ama Olaf topsa falan iğrenç abi. Bu Vayne neden biz Vayne top zannediyoruz ki? Sion topsa Rumble kötü. Olaf topsa Rumble kötü. Vayne topsa eh yani. Jayce de işte bu iki şeyin kötü ya. Gragas da kötü. Neyse, ne kadar kötü olabilir ki Rumble denen char. Rumble'la bir başlayalım. Malphite AP oynuyorlar jungle'da ama. Hani AP için almadım Rumble'ı. Gerçi tek AP yeter mi bilmiyorum. Hadi artık. Ryze mid. Olaf veya Sion top. Odamız değil tüm apartmanım hotbox. Öyle girmek istiyorum ya. Bekleme yap sen ikinciyi patlat. Odamız değil tüm apartmanım hotbox. Kattan da alsaydık. Ra yedik. Boşa aldım ya. Conqueror var ya, götüme nasıl girdi şu an. Büyük götüme girdi. Neyse, herif ghost şeysiz oynuyor. Bir yolunu buluruz ya herhalde, sıkıntı yok. Takamura. <laughs> Takamura'yı bilenler favlasın. Comet mi almak lazım? Ya Sion diye aldım da şeyi. Conqueror'ı. Uzun fightlarda biraz daha adamla dövüşebilmek için. Ama Olaf'la hani uzun fight yapsam da yenemeyebilirim. Koklasam da aslında Comet'le bir boka yaramayabilir. Sen bir çıkma oğlum, siz çıkmayın. Belki adam bana Q atardı. Böyle açtırır. Out izledim de böyle yeni sezonları biraz geç çıkmıştı ya, yenilerini bitirmedim yani. Bir ara baştan izleyeceğim. O part 2, part 1 falan diye sezonlar çıktı, onları izlemedim. Phase kesinlikle Olaf'a karşı Phase Rush bayağı daha mantıklı olurdu bizim için. Olaf burada. Bu çalıları bu matchup'larda vermemek çok iyi ya. Oblivion Orb falan almamız lazım bu arada. Ananı s**eyim. Daha yedik. Duran minyona <laughs> kaçırdık kıyıp. Ya bir de kulaklık battery low dedi ya. Bence yine fena almadık. Belki Conqueror'la yenelim burayı.
Öldü. Yalnızlığı kabullenemiyorum. 14 kere hoş geldin. Conqueror kesti bu arada adamı. Tam TP attı da biz bu wave'i nasıl pushlayacağız ya? Botu da çok geç bastım ya.
Push it till the limit breaks.
An ally has been slain.
All you need is hope. And a giant metal suit.
Genge bak. Ben vallahi buradan gitmek istemiyorum ya.
All systems set to awesome.
Flash'ım falan da duruyor. Kırmızıyla tek atabilir miyim acaba adama?
I've done about...
<clears throat> Ya bot çok iyi. Buraya da. Bot muazzam. Çok iyi buy yaptık bu arada. TP mi atabilirdim belki, bilemedim ya. Adamda bir de Ghost'o yok ya, bot falan çok iyi şu an. Valla 6 olacağım da
Caution is for cautious people.
adamın yakınında olmam lazım 6 olurken ki kesebileyim herifi. Of of of.
Feel my fury with your skin and face.
You have slain an enemy.
Tam da pot da zamanında geldi biliyor musun?
Pierce the sky and punch the stars. Just watch me.
Harbi tam zamanında geldi. Hadi çık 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 çık. At lan ultiyi. At amına koyayım.
I'm all steel and style. Transdimensional teleportation, go!
Bana atma. Çıkarsın çıkarsın. Ah, ölecek adam. TP ile belki onu çıkartırım da. Ha, ona TP kullanasım gelmedi ya.
Ally has been slain.
Vay amına koyayım, yazık size. Diyorum burada. Adam oyuna comeback attı bedavaya.
Set sights on the sky. When darkness closes in, drill right through it. Can't stop?
Malphite gelmeyecek mi?
Heroes don't die. They're reborn as legends.
An enemy has been slain.
Oyunu var ya terör estiriyorum iyi. Bu çocuğu Malphite'a TP atmadık diye. Evet yani görmedim de YouTube'daki şeyini gördüm. Haklı attık değişini. Bence şu an orb alınır. Çeksiniz gibi ya siz. Vur lan. Helal lan. Da flash'ı yok gerçi. Ben de geliyorum. Mafa at artık. Öldü.
An ally has been slain.
Oyun inşallah. No fe.
Take Hyper Barrier.
Move top. Kafa gelirse şu an öldürürüz bence. Gerçi wave çok da iyi değil. Wave'i üstüme almak istiyorum da.
Launch over it. Super Galaxy Comeback Breaker!
Enemy has been slain.
All you need is hope. Pierce the sky and punch the stars.
Bir de şunu alayım ya. Damage'im bayağı iyi olur.
Rebuilt, recalibrated, recharged.
Koreli Beyze. Morello almayacağım ya. Bunu bir ara satarım. Bunu laning için aldım. Şimdi adamın ultisi olacak. Benim ultim yok. Adam ne yaptı oğlum? Yine mi base attı?
Giga Guard.
Ha, tamam şu an pushlanır. Şu an adamın ultisi falan var. Gerçi flash'ım duruyor ya. Adam var ya böyle Rumble'ın tekine böyle domalmamıştır hayır. Three low ha. Büyük minyona Q atmak isteyecek, vermeyeceğim onu. Daha yedik. Oğlum ben TP atıyorum, siz görüyor musunuz? TP atıp öldüm. Bu çocuğu Malphite'ın ultisi var, atmıyor. Why no re bro? Elvin TP GG. Ha bakıyorum abi Malphite'da ulti var falan, anladın mı? Hani güzel gözüküyor orası. Bizimkilerin götünü kurtarırım diye atıyorum da. Why no re yazıyorum, şey yok. Doran'ı satmasak mı ya? Herif öldü lan kulede. Satmayacağım Doran'ı. Tam ölüsüyle öldürdü lan. Lmao. Hala çok iyi durumdayım da. 30 CS önündeyim baksana. Bu tam 2310. Bir tane Q dodge'larsam bence adama tek atabilirim ya. Kırmızıda. Gibi hissediyorum. Bir Q dodge'lamam lazım. Günlük 8 maç kotasını Raiden mi istiyor? Yok mu oğlum? <laughs> Ne diyecek Raiden? 8 tane solo Q mu atın diyecek. O benim kendi metodum. Kendime yaptı turnuvadan beri böyle yapıyorum. Her gün 8 tane oyun oynuyorum.
Feel my fury with your skin and face.
Canla tankla.
Can't stop, won't stop.
Slain an enemy.
Buna biraz oynayalım mı ya?
Audacious Bravery Shield. Good guy?
Herife bar atıyor mu?
Courageous Giga Guard.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
I am the Max.
Onu verdik kanka, yapacak bir şey yok yani maalesef.
Everyone's back.
Abi sen niye direkt dümdüz basıyorsun anasını s**eyim Herald'ını, aptal o çocuğu. Acaba direkt şuradan alamıyoruz ki gerçi bunu. Salağa bak ya. Abi MF öldürdü, vurdurtma vurdurtma, mal oğlum mal. Ha bu gerçi Malphite oradaymış.
An enemy has been slain.
Şuna da şuna da. Go. Mid 2 go. Niye atıyorsun o ya?
An ally has been slain.
My fuel is fighting spirit.
Has been destroyed. You have slain an enemy.
Pierce the sky and punch the stars.
Ryze geliyor, çık. Şu an var ya göt yarıyorum ha. 11 levelimde şurada Drake fight'ı oynanır bence. Güzel bir ulti atarsak.
Galactic Hyper Barrier.
Evet, o da boka base atıyor baba ya.
Turbo Shock Rockets. Super Galaxy Punishment Delivery Mode. All you need is hope.
Ally has been slain.
Ya ben malımı koyayım, ben oraya gitmiyorum değil mi kanka?
Courageous Giga Guard.
Killing spree.
I'll get right back up.
Mid 2'ye falan gideyim ya. Direkt ulti mi atsam acaba? Ya gitme Drake'e, gel gel.
Zap action.
Bırak Drake'i ya. Ne Drake'i kanka? Why go Drake?
Rampage.
Ha, öldü lan be.
Enemy double kill.
Güzel.
An enemy has been slain.
Oynayamayız ama. İğrenç oynuyor ya bizim. Baba nasıl oynayacağız ya? Ya çalmayı dene sadece. Ben sana range vereyim, çalma. Try steal. Ya ne steal'i, bırak ya. Give it give it. Salağın hareket. Aha çalacak mı? Tam dön geriye, ultiyi koy. Evet ya bizim adamlarla anlaşılmıyor.
They're reborn as legend. Feel my fury with your skin and face.
Ya şu an var ya aram yapsak oyunu. Go group. Go group. Sen o adamı kesemezsin kanka. Kesebiliyor musun? Sensiz. Ay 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 Kenan'ım.
Giga Guard.
Ay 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 ay. Sen niye benim wave'imi alıyorsun ya? Mal first time League of Legends.
Galactic Hyper Barrier.
Rev up and roll out.
Ne yapacağım? <laughs> Herkes ping atıyor. Öldürürüm hepinizi çocukları. Ya abi niye başlıyoruz biz ona? Ben onu anlamıyorum ya. Neden Atakan'a biz başlıyoruz birader?
Reality bending dramatic and
Herkes bing cing bing cing. Allah senin hayatını s**erim şimdi.
explosive.
An ally has been slain.
Malphite'ın tipe bak.
An ally has been slain.
Of of yanıyorlar lan.
Been slain.
Vur vur şuna, vur vur vur.
Obliterated.
Oğlum oynayamaz mıyız lan?
When darkness closes in, drill right.
Malp, are you bronze? Malphite var ya, oyunu nasıl öldürüyor ya piçin evladı. <clears throat> Öldürüyor oyunu yani, öldürüyor. Aha ahim tam. Yazıyorum bir de cevap vermiyor adam. 7K hesap çeken boyozcu Rumble'ı. Yanıyorlar, yanıyorlar. Ben de başlayacağım birazdan cing cinglara. Ay, battery low'unu kulaklık kapanacak birazdan. What kind of platin ya? Başın var mı?
Ally has been slain.
Bence bayağı iyi ya. Bayağı iyi.
Pierce the sky and punch the stars.
Godlike.
Flaming drill finale.
Ya ama ölüyorum ama.
Enemy double kill.
Malphite boşluğa ulti attı yine evladı. Don't play Malp again bro. Biraz delirdim. Arda karşıdaki Sion fena gapliyor bizim çocuk. Baksana 2 level gap falan koymuş. Hakamura. Neyse bir dahaki ölüşümde kulaklığı yine şarja takmadım. Aptal gibi ekrana bakıyorum çünkü boş boş. Hadi grup yapıp fight yapalım ya. Zaten GG bu oyun. Combo yapmamız lazım. Just group. Leave JG camps. Aptal Malp. Just group and look R. Look for combo. Look for Ryze. No Zhonya. Bak kanka, bak kanka. Ya abi gene boşluğa attın o çocuğu seni ya.
An ally has been slain.
Oğlum yanıyor lan herifler. Dövün oğlum onu, dövün dövün. Dövün onu. Zed hadi be kanka. Ne zaman damage atacaksın Zed? Çok batıyor abi adamların böyle oyun. Sion AD. AD ondan öyle vuruyor chatim. Ondan öyle göt yarıyor. Öldür şunu, öldür şunu. Bak Phase Rush çalıştırmasın ama ananısını s**eyim, adam ananızı s**ti ya. Öldün ki sen. Vayne geliyor sizi s**meye buradan.
Knock me down, I'll get right back up.
Cing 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 cing.
Galactic Hyper Barrier.
Malphite yine boşluğa koydu ya baba ultiyi. Baron'u da alacaklar.
Super Galaxy Punishment Delivery Mode.
Yapmıyorlar oğlum ya. Yapıyorlar mı? Yapmıyorlar.
Style. Hyper Flame Spitter.
Ben ulti atıyorum, adam ultiyle uzaklaştırıyor yani.
I'll show them what Yordles are worth.
Malphite neredesin? Hadi.
Spinning Flames of Fury. I am the
Bak gene gittin lan yaptı ultiyi. Boğazını s**eyim, s**eyim seni ya. Koyduğumun oğlu. Gel ha bu herif. Dikkat edin.
Transdimensional
Sion'dan penta yediğimiz yer bura herhalde ya. Ananı TP'ye Q'yu kesmeyecek. Aha öldür bunu. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Öldür onu, onu öldür, onu öldür.
Pierce the sky and
Vay yeriz ha.
Ally has been slain.
Gel bakayım, Zhonya'm var.
fiery spirit of the Yordle Inferno.
Enemy double kill.
Tek kaldık.
You have slain an enemy.
2 Q dodge'lamak. 250 CS, 3 level gap. Adam bir de yazı yazmıyor ya, nasıl gıcık oluyorum ya. Böyle ben de benim yazdıklarıma karşılık vermiyor ya, böyle benle adam dövüşmüyor ya chatim. Nasıl uyuz oluyorum bak, nasıl uyuz oluyorum. Böyle taş kafası var ya şunun, böyle yürüyor ya. Bir anda şu bak arkadaki dikenlerden tutacaksın, bam bam bam. Kayayla böyle bütün böyle duvarı yıkacağım falan. Duvar yıkılacak, duvardan çıkacaksın, atlayacaksın üstüne. Öldüreceğim böyle, hani böyle boğuşacaksın o Malphite'la.
Ananız yine s**ti mi ya baylar? Bana gayret. Top'ta bizimkiler göktirirken split push yapacağım diyen top lane'den gelen sesler. Bakıyorsun yine öyle mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Biliyorum abi. GG GGWP guys, make sure to 9x malt. Hadi hadi git Malphite, gene boşluğa bir ulti geldi babadan. Malphite döldü almış. Malphite'da 100 puan oynayışı vardı. Ya da jungle main değil diyeceğim de. Ya Rengar adam gelip kanka bir anda ya Rengar'la Malphite'in ne alakası var? Çocuğu. Orospu. Siz benim Malphite oynayamadığımı bilmiyor musunuz ya? Ananızı avradınızı s**erim siz. Malphite abi. İkisi de atlıyor ya, oradan mı diyorsun? Hah, kulaklığı şarja tak. Doğru diyorsun. I can see the future, I can see the future.